Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, İmam Gazali rahmetullahi aleyh 10 kişinin aldandığından bahsetmiştir. Hepimiz bir yerden aldanmışız değerli kardeşlerim. Ahirete gidiyoruz, ölüme doğru yaklaşıyoruz ama hiç farkında değiliz. Dünyaya öyle bir aldanmışız ki. Peki bu aldanan 10 kişi kimdir? Beraberce bunları öğrenmiş olalım. Birincisi, Allah'ın yaratıcısı olduğuna inandığı halde ona ibadet etmeyen aldanmıştır. Allah'a inanmayan kişinin ibadet diye bir derdi olmaz. Ama bir kimse diyor ki ben Allah'a inanıyorum. Beni yaratan, beni yaşatan Allah'tır. Her şeyimi veren Allah'tır Celle Celaluhu. O ne dediyse o olur dediği halde Allah seni ibadet için yarattım kulum. Asıl görevin ibadettir. 5 vakit namazdır. Haramlardan uzak durmaktır buyurduğu halde ibadet etmeyen aldanmıştır. İkincisi, Allah'ın rızık verici olduğuna inanıp ona güvenmeyen aldanmıştır. Rızkımızı veren kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Biz görevimizi yaparız ama bizim görevimiz o rızkı talep ederken, Allah'ın bize göndereceği rızkı talep ederken helal yoldan elde etmektir. Bir kimse ben bu haram işi yapmasam, alışverişte insanları kandırmazsam, yalan söylemezsem bu kadar kazanç elde edemem diye düşünüyorsa rızık verenin Allah olduğuna inanmıyor demektir. Bu kişi de aldanmıştır. Üçüncüsü, dünyanın geçici olduğunu bilip ona bel bağlayan aldanmıştır. Dünya geçicidir. Biz dünyada misafiriz. Biz ahiretimiz için çalışıyoruz. Asıl hedefimiz ahirettir. Biz cennette istirahat edeceğiz. İstirahat yerimiz cennettir. Oraya yatırım yapmalıyız. Bir adam var, bakıyorsunuz her şeyini dünya için harcıyor. Dünyası için saatlerini harcıyor. O kadar sıkıntılara katlanıyor. Ahireti için bir saatini bile ayırmıyor. 5 vakit namaz bir saat alır. Onu bile ayırmıyor. Her şey dünya. Dünyada her şeyim olsun. Olsun ama asıl yerimiz ahiret. Oraya yatırım yapmıyorsan, hep dünyaya çalışıyorsan sen de aldanmışsın demektir. Hepimizde var bunlar. Allah hepimizi aldanmaktan korusun, muhafaza eylesin. Dördüncüsü, ahiretin geleceğine inanıp ona hazırlık yapmayan aldanmıştır. Ahiret var mı? Var. Ölüm var mı? Var. Yarın ölebilir miyiz? Ölebiliriz. Peki ne hazırladın? Ma a'dette leha, Efendimiz sordu ya. Ne hazırladın ahirete? Soralım kendimize. Eğer ahirete inanıyor, ölüme inanıyor ve hazırlık yapmıyorsak biz de aldanmışız demektir. Beşincisi, cehennemin gerçek olduğunu bilip günahlardan kaçınmayan aldanmıştır. Cehenneme dayanılmaz. Yapılan her isyan cehenneme odun olmak demektir.
Biz mumun ateşine dahi dayanamıyoruz. Cehenneme nasıl dayanacağız? Eğer bir kimse cehennem var mı? Var. Ayet-i kerimelerde cehennemin dehşeti anlatılıyor. İnanıyor musun? Evet. Bu haramdan niye kaçmıyorsun? Aldanmışız muhterem kardeşlerim. Altıncısı, cennetin gerçek olduğunu bilip onun için çalışmayanlar. Cennette çok büyük mükafatlar var. Ebedi bir yer. Ne istiyorsak hepsini bulacağız. En zayıf mümine bile 10 dünya büyüklüğünde cennet verilecek. Lezzetler kesintisiz olacak. Böyle bir yer var diye inanıyoruz ama hazırlık yapmıyorsak aldanmışız demektir. Yedincisi, hesabın hak olduğunu bilip kendini hesaba çekmeyen aldanmıştır. Yarın ahirette Allah'a hesap vereceğiz. Malımızı nereden kazandık? Nereye harcadık? Gençliğimizi nerede yıprattık? Ömrümüzü nerede tükettik? Bildiğimizle amel ettik mi? Allahü Teala bunlardan bizi sorguya çekecek. Biz de kendimizi sorguya çekelim. Allah'ın verdiği bu nimetler karşısında ne kadar şükrediyorum? Ahirete ne kadar hazırlıklıyım? Ben yarın ölsem Allah'a hesap verebilir miyim? Bu malın hesabını Allah'a verebilir miyim? Bunu yapmıyorsak aldanmışız demektir. Sekizincisi, her şeyin kaderli olduğuna inanıp kadere razı olmayanlar. Allahü Teala bizim hakkımızda bir şeyler takdir etmiştir. Kendi arzumuzun dışında ama mutlaka bizim için hayırdır. Allahü Teala'dan bir musibet geliyorsa elhamdülillah veren Allah'tır, alan Allah'tır deyip sabır göstermek. Eğer öyle yapmıyorsak aldanmışız demektir. Dokuzuncusu, ölüleri defnedip ibret almayanlar. İnsan babasını, annesini kucağına alıyor, toprağın içine koyuyor, üzerini kapatıyor, çıkıp bakıyor. Annemi defnettim, kardeşimi defnettim, babamı defnettim, ben de buraya geleceğim diye düşünmeyen aldanmıştır. Onuncusu, Sırat Köprüsü'nden geçeceğine inanıp da günah yüklerini üzerinden atmayan, tevbe istiğfarla günahlarını silmeyen kişi de aldanmıştır. Allahü Teala bizi aldanmaktan korusun, muhafaza eylesin. Ahirete güzel hazırlık yapmayı Allah hepimize lütfeylesin, ikram eylesin.